Merhaba sevgili gençler. Bugün Çözüm Deneme 3 sınavının İnkılap Tarihi sorularının cevap anahtarlarını sizlerle paylaşacağım. Evet, İnkılap Tarihinde 10 tane sorumuz var. Bakalım birinci sorumuza. Çanakkale Savaşı'nda denizlerde başarılı olamayan düşman kuvvetleri amaçlarına karadan ulaşmak istiyordu. Mustafa Kemal düşmanın Conkbayırı hattını aşarak ilerleyeceğini tahmin ediyordu. Bu sebeple bu hattın güçlendirilmesine çalıştı. Düşman güçleri 25 Nisan 1915 sabahı Mustafa Kemal'in öngördüğü noktadan Arıburnu bölgesinden saldırdı. Mustafa Kemal Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar'da düşman güçlerine karşı büyük başarılar elde etti. Şimdi bakalım paragrafta verilen bilgilerden hareketle diyor Mustafa Kemal ile ilgili hangilerine ulaşabiliriz? Çanakkale cephesinde ileri görüşlü kişiliği ön plana çıkmıştır. Evet, bakın burada Atatürk'ün diyor Conkbayırı hattını aşarak ilerleyeceğini tahmin ediyordu. İleri görüşlü olduğunu görüyoruz. Çanakkale cephesinde düşman güçlerine karşı geçit vermemiştir. Evet, büyük başarılar elde ettiğini görüyoruz. Çanakkale cephesinde başarısı milli mücadelenin lideri olmasını kolaylaştırmıştır. Şimdi gençler paragrafa baktığımızda evet, Çanakkale Savaşı'ndan sonra Atatürk milli mücadelenin lideri olacak ancak herhangi bir bilgi bize paragrafta bu konuyla ilgili vermemiş. O yüzden cevabımız Bursa'dır. 1 ile 2'dir. Evet, geçelim ikinci sorumuza. Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde Türklerle beraber çok farklı milletler bulunuyordu. Mustafa Kemal'in çocukluk dönemini geçirdiği Selanik şehrinde Türklerle birlikte Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi ve Ermeniler yaşamaktaydı. Bu nedenle dil, inançlar, gelenek, görenekler de farklılık gösteriyordu. Yüzyıllar uyum içinde yaşayan bu farklı kültürler Fransız ihtilalinin etkisiyle çatışma ortamı içine sürüklenmişlerdir. Buna göre diyor Mustafa Kemal'in çocukluk yıllarının geçtiği Selanik şehri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kültürel açıdan zengin bir yapısı olmuştur. Evet, bakın Rumlar, Bulgarlar, Sırplar hep bir arada yaşamışlar. Fransız ihtilalinin etkisi görülmüştür. Evet, burada da etkisinden bahsediyor paragrafımızda.
Ekonomik faaliyetler yaygın olarak yapılmıştır diyor. Bakın paragrafta ekonomiden bahsediyor mu arkadaşlar? Eğer deseydi ki Selanik ticaret şehri, tüccarlar gelip gidiyor deseydi o zaman Ceyhan'ı alabilirdik. Ama ekonomiyle ilgili bize bir bilgi vermemiş. Denizli'ye bakalım. Uzun bir süre şehrinde huzur ortamı oluşmuştur. Evet, farklı milletler Osmanlı'nın ilk dönemlerinde, çocukluk döneminde Atatürk'ün huzur içinde yaşadığını söylüyor. Cevabımız Ceyhan'dır. Ekonomiyle ilgili bir bilgi bize aktarmamış. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Atatürk'ün okuduğu okullardan bahsetmiş. Yukarıdaki zaman şeridinde diyor Mustafa Kemal'in hayatı ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre diyor Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, 1881'de Selanik'te dünyaya geldiğini görüyoruz. 1887'de Selanik'te mahalle mektebine, ardından Şemsi Efendi Okulu'na başladığını görüyoruz. 1894'te önce Selanik'teki Mülkiye Rüştiyesi'ne, Rüştiye Ortaokul demek arkadaşlar. Daha sonra da askeri rüştiyeye başladı. 1896'da Manastır Askeri İdadisi'ne başladı. Yani lise eğitimi başlıyor. 1899 yılında da İstanbul'daki Harp Okulu'na başladığını görüyoruz. Evet, şimdi şıklarımıza bakalım. Eğitim hayatı diyor başarılı bir şekilde geçmiştir. Bakın bize soru ne diyor? Söylenemez. Şu şemaya bakarak sadece okuduğu okulları görüyoruz. Eğitim hayatının başarılı bir şekilde geçtiğini görüyor muyuz arkadaşlar? Görmüyoruz. O yüzden cevabımız Adana'dır. Diğer şıklara da bakalım. Farklı şehirlerde eğitim görmüştür. Evet, Selanik'te, Manastır'da, İstanbul'da. Askeri ağırlıklı eğitim alınmıştır. Evet, ortaokulda başlıyor bakın. Askeri Rüştiye'ye, Manastır Askeri İdadi ve Harp Okulu. Öğrenim hayatına Selanik şehrinde başlamıştır. Evet, ilk olarak mahalle mektebine gittiğini görüyoruz. Evet, kolay bir soruydu bakın. Cevabımız Adana. Evet, geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz Kurtuluş Savaşı'na hazırlık dönemindeki bakın kongrelerden gelmiş. Sivas Kongresi ile ilgili bir sorumuz.
Sivas Kongresi diyor yurdun her yerinden gelen temsilcilerin katılımı ile gerçekleşti. Kongreye katılan temsilciler yaptıkları konuşmalarda mücadelenin millet adına yapıldığını, amaçlarının vatanın kurtuluşu ve milletin istiklali olduğunu açıkladılar. Kongrede diyor Anadolu ve Rumeli'de faaliyet gösteren bütün cemiyetlerin Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilerek vatanın kurtuluşu için birlikte hareket etmeleri de sağlandı. Buna göre demiş milli mücadelenin hazırlık döneminde Sivas Kongresi ile ilkelerden hangilerinin vurgulandığı söylenebilir. Evet, milli bağımsızlıktan bahsedilmiş mi? Bakın milletin bağımsızlığı diyor değil mi? İstiklali diyor paragrafımızda. Birinci öncülü alabiliriz. Milli birlik demiş. Evet, cemiyetler bir arada toplanıyor. Bakın birlik, beraberlik oluşturuluyor. Vatanın kurtuluşu için birlikte hareket edildiğini görüyoruz paragrafımızda. Uluslararası eşitlik. Bize paragrafta uluslarla, diğer devletlerle herhangi bir eşitlikten bahsetmiyor. O yüzden cevabımız Bursa'dır. 1 ile 2'yi alıyoruz. Evet, geçelim 5. sorumuza. Birinci Dünya Savaşı öncesinde dünya siyasetine yön veren önemli olaylardan bir diğeri de diyor sanayi inkılabı ve bunun sonucunda ortaya çıkan sömürgecilik yarışıydı. Sömürgecilik yarışı 19. yüzyılın sonlarına doğru İtalya ve Almanya'nın siyasi birliklerini tamamlamalarıyla daha da hızlandı. Bu devletlerden Almanya askeri gücüne güvenerek en güçlü rakip olarak gördüğü İngiltere'nin Afrika ve Uzak Doğu'daki sömürgelerini ele geçirmeye çalıştı. Bir yandan da Balkanlar ve Ön Asya'daki etkinliğini artırmak için Berlin-Bağdat Demiryolu projesini hayata geçirdi. Askeri ve ekonomik alanda Almanya kadar güçlü olmayan İtalya ise dikkatini önce Kuzey Afrika'ya, ardından da Ege Denizi üzerinden Batı Anadolu'ya çevirdi. İtalya ve Almanya'nın güçlenerek Avrupa'daki dengeyi bozmaları İngiltere ve Fransa'yı endişelendiriyordu. İngiltere özellikle zengin bir ham madde kaynağı ve pazar olarak gördüğü Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın kontrolüne girmesini istemiyordu. Bu nedenle uzun zamandır izlediği Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruma siyasetinden vazgeçmiş ve zengin petrol yataklarının bulunduğu Orta Doğu'yu ele geçirme çabası içine girmiştir. Evet, şimdi paragrafımıza göre metindeki anlatıma bakılarak diyor yargılardan hangisine ulaşamayız?
Sanayi İnkılabı'nın Birinci Dünya Savaşı'na zemin hazırladığı. Evet, bunu söyleyebiliriz. Sanayi İnkılabı başlayınca sömürgeciliğin, ham madde ve pazar arayışının arttığını görüyoruz. Devletler arasında rekabetin arttığı, evet, İngiltere, Almanya, Fransa arasında özellikle. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı öncesi denge siyaseti izlediğine, arkadaşlar denge siyasetiyle ilgili herhangi bir bilgi bize vermiyor. Batılı devletlerin sömürge arayışına girdiğine demiş. Evet, Batılı devletler kendi arasında ham madde ve pazar için sömürge arayışına girdiklerini görüyoruz. Cevabımız Ceyhan'dır. Denge politikası ile ilgili paragrafta bir bilgi göremiyoruz. Evet, şimdi bakalım 6. sorumuza. 30 Ekim 1918 tarihinde Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandı. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Anlaşması'na dayanarak Anadolu'yu işgal etmeye başladılar. Bunun üzerine Türk halkı işgallerin başlaması ve İstanbul hükümetinin durumunu kayıtsız kalması üzerine kendi başarısının çaresine bakma yolunu tercih etmiştir. İşgaller ve azınlıkların zararlı faaliyetleri karşısında önce bölgesel direniş cemiyetleri, daha sonra da Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturulmuştur. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız? Evet, şimdi bakalım Adana'ya. Kuvayi Milliye'nin yurdumuzu düşman işgalinden kurtarılmasında önemli bir rol üstlendi. Şimdi gençler, paragrafta Kuvayi Milliye'nin, evet, cemiyetlerle birlikte, cemiyetlerden sonra Kuvayi Milliye'nin oluşturulduğu söyleniyor. Ancak bize önemli bir başarı, rol üstlendiği hakkında paragrafta bilgi vermiyor. Bu nedenle cevabımız Adana'dır. Diğer şıklara da bakalım isterseniz. Anadolu'nun işgali İstanbul hükümetinin sessiz kaldığı. Evet, sessiz kaldığı için zaten kayıtsız kaldığı için cemiyetler kuruluyor. Türk halkının işgaller karşısında bazı girişimlerde bulunduğu. Evet, işgaller karşısında direniş cemiyetleri kuruyorlar. Kuvayi Milliye kurulacaktır. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığına aykırı olduğu. Evet arkadaşlar, topraklarımız Mondros'tan sonra Anadolu tamamen işgal edildiği için bağımsızlığımıza aykırı. Cevabımız Adana'dır.
Yedinci sorumuza bakalım. Fransız İhtilali'nin sonuçları Osmanlı Devleti üzerinde etkili oldu. İhtilalle birlikte hürriyet, eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi fikirler dünyaya yayıldı. Özellikle milliyetçilik fikri çok uluslu imparatorlukları olumsuz etkiledi. Fransızlar milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış politikada bir araç olarak kullandılar. Bu fikrin en fazla etkilendiği devletlerden biri de Osmanlı Devleti oldu. Milliyetçilik fikrinden etkilenen azınlıklar Avrupalı devletlerin de kışkırtmasıyla isyan etmeye başladılar. Sırplarla başlayan isyanlar diğer azınlıklara da yayıldı. İsyanların etkisi devletin özellikle Doğu Avrupa ve Balkanlar topraklarında daha yıkıcı oldu. İsyanlar sonucunda Balkanlarda huzur bozuldu. Evet, metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan uluslar milliyetçilik akımından etkilenmiştir. Evet, milliyetçilik akımından etkilenmişler. Bakın cevabımız direkt çıkıyor. Diğer şıklara da bakalım isterseniz. Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında demokratikleşme süreci başlamıştır. Bize demokrasiyle ilgili herhangi bir bilgi veriyor mu paragrafımızda? Hayır. C'ye bakalım. Osmanlı'nın milliyetçilik akımı nedeniyle topraklarının çoğunu kaybetmiştir. Evet. Topraklarının çoğunu kaybetmiştir diyor da belli bir miktar vermiş mi arkadaşlar? Şu kadar oranında kaybettik demiyor paragrafta. D'ye bakalım. Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni daha çok ekonomi alanında etkilemiştir. Evet, paragrafta bize ekonomi alanında etkilediğinden de bahsetmemiş. Evet, cevabımız Adana'dır. 8'e bakalım. Evet, yine bir kongre sorusu karşımızda. Milli sınırlar içerisinde diyor vatan bir bütündür, bölünemez. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümeti vazifesini yapamaz hale gelirse millet topyekün direnişe geçecek ve kendini savunacaktır. Osmanlı hükümeti vatanı koruyamaz ve istiklali sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Manda ve himaye kabul edilemez. Mebusan Meclisi'nin hemen toplanması ve hükümetin yaptığı işlerin meclis tarafından Kontrol edilmesi gereklidir diyor. Evet, şimdi buna göre diyor hangisini söyleyemeyiz? Bu maddelerimiz bizim Erzurum Kongresi'nde verilen maddeler. Bakalım A şıkkımıza, yönetim sisteminin değiştirileceğine işaret edilmiştir. Evet gençler bakın, bize geçici bir hükümet kurulacaktır diyor. Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Egemenliğin millete ait olması. Milletin iradesi dediğimizde ileride Cumhuriyet rejiminin kurulacağı, demokrasinin geleceğini bize gösteriyor. Yine burada meclisten bahsetmiş. Bakın meclisin açıldığı yerde nedir? Halkın iradesini de görmekteyiz. O halde Adana'yı söyleyebiliriz. Bursa'ya bakalım. Vatanın bütünlüğü ilkesine vurgu yapılmıştır. Evet, milli sınırlar içerisinde diyor vatan bir bütündür, bölünemez. Doğru. Ceyhan'a bakalım. Osmanlı hükümetinin denetlenmesi amaçlanmıştır. Evet, son maddemize bakın. Hükümetin yaptığı işlerin meclis tarafından kontrol edilmesi gereklidir diyor, denetlenmesi. Ceyhan'ı da söyleyebiliriz. Denizli'ye bakalım arkadaşlar. Milli mücadelenin gerekçesi belirtilmiştir. Milli mücadelenin yani Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi Amasya Genelgesi'nde belirtilmiştir arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nin ilk iki maddesi bize Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesini göstermektedir. Burada herhangi bir gerekçe belirtilmemiş. Evet, geçelim 9. sorumuza. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi yıllarında arkadaşı Naci Bey'den etkilenerek şiire, öğretmeni Mehmet Tevfik Bey sayesinde tarihe daha çok yönelmiştir. Evet, burada tarihe ve bakın edebiyata ilgisinden bahsediyor. Voltaire, Jean-Jacques Rousseau gibi yazarları da tanımıştır. Buna göre Manastır Askeri İdadisi'ni Atatürk'e diyor, kazanımlardan hangilerini sağlayacağı söylenebilir. Şimdi şiire dediğine göre arkadaşlar edebiyata ilgisi artar, değil mi? Tarihe dediğine göre hem edebiyat hem tarih, milli bilincimiz oluşur mu? Evet, kendi Türk tarihimiz, Türk edebiyatımıza yöneldiğine göre bu milli bilincin oluştuğunu gösterir. Üçüncü öncülümüze bakalım. Diplomasi alanında kendini geliştirmesi. Arkadaşlar diplomasi dediğimizde aklımıza siyasi gelecek. Bize herhangi bir siyasetten ya da siyasi alanda etkilendiği düşünürlerden bahsediyor mu? Hayır. O nedenle cevabımız 1 ile 2 yani Bursa'dır.
Evet, geçelim son sorumuza. Evet, denemelerimizde hep harita karşımıza çıkıyor. Yine güzel bir haritamız var. Bakın. Haritaya bakılarak diyor çıkarımlardan hangilerine ulaşabiliriz? Evet, şimdi biz haritada ne görüyoruz? Bize cemiyetleri vermiş. Cemiyetler neydi arkadaşlar? Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Anadolu'yu işgal etmek için kurulan zararlı cemiyetlerimiz vardı. Bir de bunları durdurmak için Türk halkının kurduğu yararlı cemiyetler, milli cemiyetlerimiz vardı. Evet, Doğu Anadolu bölgesine bakın. Ermenilerin Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'ni kurduğunu görüyoruz. Karşılığında milli cemiyet olarak Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Karadeniz'e bakalım. Pontus Rum Cemiyeti görülmüş. Bakın düşman cemiyet müdafaa etmek için Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti kurulmuş. Güney bölgemizde yine Ermenilerin kurduğu Taşnak ve Hınçak Cemiyetlerini görüyoruz. Bu cemiyetin çalışmalarına son vermek için de yine Kilikyalılar Cemiyeti kurulmuş. Batı Anadolu bölgesinde İzmir ve çevresinde Rumlar Mavri Mira Cemiyeti'ni kurmuş. Bağımsız bir Rum devleti kurmak için karşılığında Türk halkı Reddi İlhak Cemiyeti'ni kuruyor. Trakya bölgesinde yine Mavri Mira'nın çalışmalarını görüyoruz. Evet, haritamız bakın Anadolu'nun hemen hemen her yerinde nedir? Cemiyetler kurulmuş. Şimdi şıklarımıza bakalım. Anadolu'nun diyor birçok yerince cemiyetler kurulmuştur. Evet, cemiyetlerin kurulduğunu görüyoruz. Düşman cemiyetlerinin faaliyetlerine karşı milli cemiyetler kurulmuş. Evet, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk, Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti, Kilikyalılar, Reddi İlhak Cemiyeti, bunlar bizim milli cemiyetlerimizdir. Yani yararlı cemiyetlerimiz. Mondros Ateşkes Anlaşması milli cemiyetlerin kurulmasına zemin hazırlamıştır. Şimdi arkadaşlar Mondros'tan sonra evet cemiyetlerin kurulduğunu biliyoruz ama haritaya baktığımızda üçüncü öncülü söyleyemeyiz. Bize Mondros'tan sonra mı kuruldu işte ya da ne zaman kurulduğu hakkında cemiyetlerin bir bilgi vermiyor. Bu nedenle cevabımız Bursa'dır. 1 ile 2'yi alabiliriz. Evet gençler, inkılap tarihinden 10 tane sorumuzu cevapladık. Umarım deneme sınav sonucunuz iyi gelir, iyi geçmiştir. Bundan sonraki denemelerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.